E, Adana Pozant'ta e, şifai bitki üzerine e, dükkanım var. E, şifai bitkilerle uğraşıyorum.
Hastaları iyileştirdiğini söyle.
E, has, yaptığımız e, bitkisel tedavi sonucu hepatit A, şiroz, böbrek yetmezliği, prostat kanseri, kolesterol çeşitleri, safra kesesinde kum taş, e, karaciğer yağlanması e,
Gibi hastalıkları
gibi hastalıkları e, şifai bitkilerin yardımıyla bunları birinci tahlillerini alıyoruz. İkinci tahlilde bu değerlerin normal değerlere düştüğünü görüyoruz.
iyileştiriyorsun.
Evet.
<clears throat> Böyle kaç tane hastanız oldu?
Böyle e, on yirmi tane hastamız var.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinde.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinde elli altmış tane tahlilli raporlu, diyalize bağlanmaktan kurtulan, diyalizden kurtulan, hastalığı tamamen e, silmiş, pozitif olup negatife geçen hastalarımız var. Bunların tahlilleri elimizde mevcuttur. İstedikleri zaman, e, istedikleri e, yerde bunları e, gösterebiliriz ve hastalarla da röportaj yapabilirler.
Hı hı. Zaten tıbbi tahlillerle hareket ediyorsunuz.
Evet, zaten tıbbi tahlillerle hareket ediyoruz.
Hastanız burası e, Beyaz Kışlakçı köyüydü.
Burası Niğde'nin Çamardı ilçesinin Beyaz Kışlakçı köyü. Hastamızın adı Ali Eren.
Hı hı.
Kendisi bana geldiğinde dedi e, hepatit B e, şiroza çevirmek üzere çevirmişti. Rahatsızlığı olduğunu söyledi. Tahlillerini aldım. Doktorlar ELISA testi koymuşlar. E, şiroz başlangıcı olduğunu söyledi. Halsiz, bitkin, zaten o sarılık ve hepatit B bunlar hepten aynı rahatsızlıklar.
Hı hı.
Bunların birinci tahlilini aldım. Birinci tahlili burada zaten elimde.
Evet.
E, tarih verebilirim. E, iki bin dokuz onuncu ayın on ikisi Ali Eren.
Hı hı. Evet.
Getirdiğimiz, e, alıp e, bitkisel tedaviyi uyguladıktan sonra e, ikinci tahlilinde e, hepatit B'nin e, kalmadığı ve değerlerinin de bu yüksek olan Hicks'lerin, şu yüksek olan Hicks'lerin ortadan kaybolduğu, normal değerlere indiği ve hastamızın kendisi de zaten burada, e, doktorların da söylemiş olduğunu kendisi bizzat e, anlatır.
Evet. Hı hı. Ali amca, sizin hastalığınız nasıl başladı?
Başlangıçta anlatacağım.
Ben Niğde Çamardı Beyaz Kışlak Köyü'ndenim.
Hı hı.
Ben e, fıtıktan rahatsız oldum. Niğde'ye doktora gittim. Tahlil sonucu bende hepatik çıktı. Kan tahlili aldılar. Hepatik çıktı. Beni Kayseri'ye havale ettiler. Kayseri'den benden parça, karaciğerden parça almak istediler. Ben de bana gün verdiler. O günde e, döndüğümde bu Tayyar abimle kavuştuk. Ben dedi sana ilaç yapayım dedi.
Hı hı.
Kurtarayım dedi. Yani e, o birinci ilaç içtim. Ondan sonra bir ilaç daha yaptı bana. O ilacı da bitirdim. Tekrar Niğde'ye gittim. Tekrar tahlilimi istedim doktordan. Doktor bende hiç hepatitin kalmadığını söyledi.
Hı hı.
Ondan sonra çok şükür iyi oldum. Allah razı olsun. Memnunum yani hayatımda memnunum. Hiçbir de şikayetim yok.
Hocam nasıl bir e, ilaç hazırladınız?
Biz e, bitkisel tamamen e, onları bitki türlerini karışım yaparaktan onu e, hazırlayıp hastaya işte sabah, öğlen, akşam şu kadar iç, içeceksin diye e, ayarlıyoruz. Onu hasta içiyor. İçtikten sonra önceki tahlillerini zaten bakıyoruz. İkinci tahlilde zaten değerlerinin düştüğünü görüyor.
Hı hı.
Ve üçüncü tahlilde veya ikinci tahlilde zaten onun pozitifin negatife geçtiğini doktor da zaten biliyor. Hastanemiz yapıyor zaten bunları.
Evet.
Bizimkin bir ek tedavi şekli, yani bitkisel ek tedavi, yani tıpın yanında ek tedavi.
Evet.
E, hastamız burada. E,
Ali amcaya hangi otları karıştırıp ilaç yaptınız?
şimdi onlar değişik değişik. E, yani tahliline göre bakıyoruz. E, zaten otlar, bütün bitkiler Sağlık Bakanlığı'nın onayı vardır hepsinin üzerinde. Gerekirse kendisi.
Ot isimlerini alabilir miyiz?
E, mesela ot isimlerini, yani onların hepsini şimdi hepsini veremeyiz. O da bir bizim bizde kalsın yani.
Hı hı.
Onu da e, söylemekte tabii yani onu da söylemekte şey fayda görüyoruz, şey yapıyoruz yani.
Meslek sırrı. Evet. Ali, Ali amca şu anda kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Kendim çok iyiyim, çok memnunum. Çalışıyorum. Hiçbir şikayetim de yok.
Hı hı.
Allah'a çok şükür.
Evet.
Hatta o fıtıktan e, ameliyat olmak için gittim. Fıtık da kayboldu.
Evet.
Kayboldu. Ben bu ilaçları içtikten sonra iki sefer tahlil çektirdim.
Geçmiş olsun.
Bir Niğde'de çektirdim, bir de Tokat'ta çektirdim.
Tokat'a kadar gittiniz yani.
Evet, Tokat'a kadar gittim. Hiçbir şeyim kalmamış, hepatit kalmamış. Allah'a çok şükür.
Tahlilleriyle zaten e, Ali amcanın rahatsızlığı burada e, ELISA testi koymuşlar. E, hepatit B ELISA testi koymuşlar. Şu olan değerlerin burada ikinci tahlilinde kalmadığı zaten e, izlenmektedir.
Evet.